Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <coughs> videonu başlatıyorum. Allah. Bugün sizlerle beraber şey oynuyoruz. Ha, oynamıyoruz da nasıl vi- yüklenir videolarından biri olacak bu. Şimdi Wolfteam nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şuraya Wolfteam yazılacak. Join ama üye olmaya diyor. Buradan buradan üye ol deyip şimdi ben buradan gösterirsem olmaz. Bir dakika. Şunu yazayım. Gözüksün. Ama şifre gözükmüyor zaten. Evet. Evet. sıfır iki yüz yirmi sekiz. Tamam, olmadı, bu da olmadı. Eee sıfır yüz yirmi üç. yüz yirmi üç değilse Ayberk Ayberk olsun. Tamam. Ayberk olsun. sıfır bir. Tamam. Şifre şunu girelim hemen. E-posta adresi evet, gmail nokta com. Şuraya tıklayalım. Şunu hoppala yapıştırdım. Tabımıza geçtim. Şuradan güvenlik kodumuzu da yazalım. yetmiş altı. Evet. Hmm, o zaman şöyle olacak. Şunu koy. Hotmail koyalım. Evet. Hot. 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 Lan nereye? <coughs> Hangisi şunu? Hot. Jabloksu niye açarsın? Hot. Ma il nokta com. Tamam. Şuraya Allah benim belamı vermesin. G L T V E C.
Evet, buradan hemen şu baştan yazayım. Hayır. Bir, tamam. Evet. Evet. Tamam. Buradan kırk bir, iki yüz yetmiş altı. Evet, bu biraz uzun sürebilir. Şunu işaretle. Hemen üye ol diyor buradan. Biraz bekleyelim. Evet. Evet. Torrent'le indir, kurulum yöneticisi. Kurulum yöneticisiyle insin diyorsunuz. Tamam. Kaydet diyelim. Ya. Evet, buradan evet diyelim. Buradan kalan süre iki dakika oluyor. Yani hop. Şuradan müzik açalım. Evet, YouTube'dan. Kayma. Bunu açalım. Evet. Niye olmadı onu bilemiyorum. Bunu bekliyorsunuz yani. Bir dakika arkadaşlar. Nasıl olursa dolsun. Bunu durdurması nerede ya? Video durdurma yok.
Ben bir kara biberim, duvardan giderim. Çok konuşma kaynana,
Açamam. Yani sizden özür diliyorum. Kardeşimi açmak zorundayım ama hiçbir ses çıkarmayacak. İnana kaynana. Ses çıkarma. Oynasın. Hap koydum. İçine de hap koydum. Hap koydum. Anam hap koydum.
İçine de Kaynanamın ahırına
Yılan koydum. Hap koydum. Koydum. İçine de hap koydum. Geziyor. Çıkıyor. Konuşma kaynana. Diyor. Nerede konuşuyor? Çıkıyor. Yani bunu indirdikten sonra kuruluyor.
Abi.
Kurulduktan sonra açıyorsunuz, yani şuraya geliyor. Wolfteam'in işareti. Oradan giriyorsunuz, şeyinizi giriyorsunuz, kullanıcı adınızı giriyorsunuz, şifreyi de giriyorsunuz. Sonra oluyor efendim. Kuyruklu yılan koydum. Aldım.
Ay.
Ay. Ne yaptım?
Ay.
Ay. Dediğimi aldım. Ay.
Ay.
Ay. Evet. Ay. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Ama size bir şey diyeceğim. Şu şu kız Paige'e benzemiyor mu? Bu.
Benziyor.
Ha şu Paige'e benzemiyor mu?
Benziyor.
Sen de sus. Aynı yüzü benziyor değil mi?
He.
Bu hiç benzemiyor. Ama Paige'e benzerliği var. Nay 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 nay. Nay. Nay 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 nay. Koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kuyruklu yılan koydum, koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kuyruklu yılan koydum, yalan koydum. Evet, başka bir şarkı açalım. Naş. Naş. Arkadaşlar bir on dakika olsun. Naş.
Yazalım şuraya hemen üç. Arkadaşlar bir on dakika olsun. on dakikada elliye falan gelir herhalde, bilemiyorum. Evet, elliye gelir. elliye geldikten sonra elliye geldikten sonra da şey yaparız. Ben videoyu bitiririm. Videoyu bitiririm. Tamam mı? Ondan sonra o yüklendiği zaman son bir beş dakika olur. Videoyu açarım. Tamam mı? Evet.
Çok sesini aç çok.
Haydi. Basını kullanıyorum. Şu an basını açtım. Son. Açtım. Allah!
Benim yarimi kim üzdü? Kim kırdı canını, kim sıktı? Benim aşkımı da kim üzdü? Kim kırdı canını, kim sıktı? Benim güzelimi de kim üzdü? Kim kırdı canını, kim sıktı? Benim bebeğimi de kim üzdü? Kim kırdı canını, kim sıktı?
Abi azıcık sesini kıs. Abi kıs.
Hadi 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 de naş naş naş.
Naş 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 naş.
Hainler, zalimler, hadsizler.
Hainler, zalimler, zalimler.
Benim de artık işim olmaz, gücüm olmaz
Bırak.
Hey!
sizinle. Hadi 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 de naş naş naş.
Naş naş naş.
Yılanlar, ziyanlar, çiyanlar. Yedirdim içirdim nankörler, hainler, zalimler.
Allah.
Siz bana zararsınız, haramsınız, belasınız. Söyleyin bana kaç kuruşluk adamsınız, yalansınız.
Sınız. Adam mısınız lan siz?
Siz bana zararsınız, haramsınız, belasınız.
Adam olun, akıllı olun. Adam alıyız, Allah'ın adamıyız.
Söyleyin bana da kaç kuruşluk adamsınız, yalansınız.
Sınız.
Hadi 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 de naş naş naş. Hainler, zalimler, hadsizler. Benim de artık işim olmaz, gücüm olmaz sizinle. Hadi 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 de naş naş naş. Yılanlar, Ziyanlar, çiyanlar, yedirdim içirdim nankörler, hainler, zalimler. Hadi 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 de naş naş naş, hainler, zalimler, hadsizler.
Abi.
Benim de artık işim olmaz, gücüm olmaz sizinle. Hadi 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 de naş naş naş, yılanlar, ziyanlar, çiyanlar.
Hadi hadi hadi. Taş taş. Ağızlar.
Yedirdim içirdim nankörler, hainler, zalimler. Hadi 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 de naş naş naş.
Naş. Şimdi ne açalım?
Parça açalım.
Ya git. Bu dinleye dursun. Evet, buldum. Bu ak. Kan. Ölürüm. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz. Ay. Şöyle şöyle geçeceğim. Ha, şurayı. Evet. Burada.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Yıldızlar tutamaz.
Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde, gözlerin beni tutamaz.
Uçurum gibi düşerim gözlerinde. Gözlerim beni tutamaz. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz.
Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde, gözlerin beni tutamaz.
Uçurum gibi düşerim gözlerinde. Gözlerim beni tutamaz.
Düşlerimde yürürüm büyürüm, kabusum olur.
Gözlerimde yavrusun ölürüm.
Düşlerimde yürürüm büyürüm, kabusum olur ölürüm.
Gözlerimde yürürüm büyürüm. Kabusun olur ölürüm.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Bir
Uçurum gibi düşerim göz bebeğimde, gözlerim beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Bir uçurum gibi düşerim
Göz bebeğimde, gözlerim beni tutamaz.
Bir şiir yazarım, bir sen olurum, bir ben ölürüm. O akşam ölürüm, sırf senin için beni ölüm bile anlamaz. Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. O akşam ölürüm, sırf senin için beni ölüm bile anlamaz. Düşlerimde büyürüm, büyürüm, kabusun olur ölürüm. Düşlerimde büyürüm, büyürüm, kabusun olur ölürüm. Bu akşam ölürüm, beni kimse Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Tutamaz.
Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde, gözlerim beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldız.
Bir dakika, bir şey diyeceğim arkadaşlar. Çık buradan. Kovuldun. Kovuldun.
Abi.
Git. Şaka yaptım, şaka.
Bir uçurum
Seni sakın aramayayım deme. Ay ay ay, oyna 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 oyna. Sakın annem geliyor. Allah.
Bu akşam ölürüm,
Beni kimse.
beni kimse tutamaz. Sen
Bir şey diyeceğim. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Hatta diyeyim size, şu V, V dediğimiz şey şuraya gelsin, videoyu açacağım. Şuraya gelsin, videoyu açacağım. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.